Ben Ekrem'le ilk tanıştığımda Ekrem'in siyasetle hiçbir ilgisi yoktu. Ama karakter olarak tuttuğunu koparan bir karaktere sahip olduğunu biliyordum. Azimliydi, çalışkandı. İnandığı şey için mücadele eden bir yapısı olduğunu biliyordum.
Elbette ki siyasete karar verdiğinizde en ağır bedelin yaşandığı ortam aileniz ve bunu önce orada konuşmalısınız. Elbette Dilek'le konuştum ve uzunca konuştuk, tartıştık aslında meseleyi. En sert tarafını da Dilek'ten gördüm diyebilirim. Günün sonunda siyasete girmemi çok istemeyen bir taraftaydı. Çok istemeyen değil, hiç istemeyen de diyebilirim.
Aslında böyle insanların siyasete girmesi gerekiyor ki yaşadığınız şehir biraz olsun güzelleşsin, adil olsun, her şey yolunda gitmeye başlasın. Ve ben isterim ki benim yaşamımı şekillendiren yönetici kendinden bir şeyler katsın. Kendi vizyonu benim vizyonumla bir yerde çakışsın.
Çok büyük bir sevgisiyle karşılıyor Ekrem Başkan'ı.
Yolumuz uzun. Heyecanımız yüksek. Gençliğimiz var. Gençliğimiz var.
Şu an ülkemizin içinde bulunduğu durumu nasıl tarif edersiniz?
Ben derin yaşıyorum ve gerçekten tariflemek ve tanımlamak da güç. Yani şöyle güç. Biz bu duruma nasıl düşeriz? Okullara gidiyorum, pazarlardayım, İstiklal Caddesi'ndeyim ya da Bağdat Caddesi'ndeyim, Nişantaşı'ndayım ya da Kuştepe'deyim. Zaten siyasette bir ne olup bittiğini görmek istiyorum dediğimde yaptığım en hızlı yaptığım birkaç şey var. Birisi pazara gitmek, sokak arası pazarlarına girmek. Bir diğeri de İstiklal Caddesi gibi yoğun insan kalabalığının olduğu caddelere girmek. Zaten bir süre sonra yürüyemiyorsunuz ve insanlar etrafınızda duygularını dile getiriyorlar, size tepkilerini dile getiriyorlar. Benim için bir barometre aslında. Şu anda ilk aklıma gelen mesela ümitsizlik, umutsuzluk, kaygı. İlkokuldaki çocuğun kaygıyla ne işi olabilir? Kaygı duyuyor. Daha yeni iftar masasında bir çocuk geldi, öyle sıcak kavradı ki beni. Anneme ne olur iş bul başkanım, Ekrem başkanım bir de yani.
Yanlış yönetimin, kötü işleyen bir sistemin, adaletsizliğin getirdiği bir sonuç. Ne yazık ki insanlardaki güvensizlik hissi bugünkü geçim derdini ülkedeki sistemsizliğin sonucu olarak getiriyor. En büyük sorun bu.
Önce bir yarı otoriter, yarı demokrat bir melez bir rejime geçildi. Ondan sonra 2018'den itibaren onun içerisinde hükümet etkinlikleri yürütülmeye başlandı. Onunla birlikte ortaya giderek ağırlaşan koşullar çıktı. Bunların bir tanesi ekonomiyle ilgili.
Devletin en temel görevlerini yerine getiremiyor iktidar. Birinci temel görevi vatandaşın can ve mal güvenliğini korumak. Bugün denetimsizlik yüzünden işte Bolu'da canlarımız yandı, Yeni Doğan çetesi, 6 Şubat depremlerinde 50 binden fazla insanımızı kaybettik. Vatandaşın can güvenliğini koruyamayan bir iktidarla karşı karşıyayız.
Tarımda Türkiye neredeyse çökme noktasına geldi. Sanayide taşeron ilişkileri Türkiye'yi adeta ihracat yapamaz ya da ihracatı sürekli ithalat çağırır ve istihdamı da çağırmaz bir hale getirdi. Biz her gün faizi nerede tutacağız, dövizi nerede tutacağızla ilgileniyoruz. Oysa koca ekonomide 30 milyon insan açlık sınırının altında yaşıyor.
Artık Türkiye'yi içerisinde bulunduğu krizden çıkartacak enerjileri kalmadı. Bu yüzden tek bir çözüm var. Erken seçim ve iktidar değişimi.
Bugün ülkede aslında insanların güvenle yaşadığı, ülkede ekonomik hattın kendini güvenli hissedip yatırım yaptığı bir hukuk ortamını, demokratikleşme inşa ettiğinizde bu sorun temelden çözülür.
Türkiye'nin yeniden demokrasi ve hukuk devleti yoluna dönmesi. O yola dönmediği sürece Türkiye'nin içinde bulunduğu bu durumdan ortaya başka bir alternatif çözüm koyabilme şansı yok.
Sanayi sektörünü, tarım sektörünü, hizmetler sektörünü, adaleti, iç işlerini, çevre şehirciliği, her şeyi ele alacak. Ve bütün bunları adeta yeniden inşa edecek bir kadroya ve programa ihtiyacımız var.
Bu insan kaynağı bu ülkede var. Ve bu insan kaynağı sadece bu ülkede değil şu anda. Ülkenin dışında yaşayıp bana bir görev düştüğünde koşup geleceğim diyen ben binlerce insan tanıdım. Binlerce. Dünyanın en üst seviyede kuruluşlarında çalışan, ama ekonomide, ama sporda, ama sanatta, ama üretimde, ama sanayide, ama tarımda, aklınıza gelebilecek her hususta en güçlü seviyelerde çalışan insanlar buna hazır. O bakımdan gerçekten bu ülkenin kurallarıyla, kurumlarıyla, en başta adaletin tesis edildiği, güçler ayrılığının olduğu bir ortamda, gerçekten insanların adalet duygusunu derinden yaşadığı bir ortamda başaramayacağı hiçbir şey yok.
Çocuğum diye söylemiyorum. Çok sevilecek tatlı bir çocuktur. Çocuğum diye söylemiyorum ben. Şimdi başka şeye de geçerim, ağlatırsınız beni. Ona yaptıklarına ben kızıyorum. Ben siyaseti sevmem dipten beri, sevmedim ama ya oğlum ilk baştan diyeceğim, girme dedim bu işe. Yani ben görüyorum da siyaset, ben bilmem siyaset yapan bu ilçe başkanlığı yaptı şeyde, Trabzon'da. Anne dedi, deniyorum dedi. Şimdi bakıyorum ki şeye atın de, Cumhurbaşkanı artık neyse. Neresini sevmiyorum, ne kötü yaptı ki? Ne harabeli yerleri yaptı ki? Hiç teşekkür almadı. Hiç. Yani top ne yaptığına gelip bakıldı. Büyük, büyüğümüz var başta değil mi? Büyük.
Hizmet teşekkür için yapılmaz ki.
Yani teşekkür için değil ama çağrılan yere bir geli o büyüğümüz değil mi? Başta bizim büyüğümüz. Cumhurbaşkanımız. Şimdi ya istiyor mu, istiyor mu? Şimdi bana sorulacak herhalde ki istiyor musun Cumhurbaşkanlığına aday olduğuna? Dedim ya baştan sevmem. Ama şimdi istiyorum, bu kadar uğraştıklarına karşı istiyorum. Olsun. Benim oğluma bir keder gelmesin, sağ olsun bana dönsün yani.
Türkiye peş peşe iki seçim yaptı. Bunlardan bir tanesi 14 ve 28 Mayıs 2023. Maalesef kaybettik. Bir hayal kırıklığı yarattı mı? Evet, büyük bir hayal kırıklığı yarattı. Ancak üzerinden bir yıl geçmeden 31 Mart 2024'te Türkiye başka bir şey söyledi. Türkiye dedi ki Cumhuriyet Halk Partisi'ni birinci parti yapıyorum. Bütün önemli belediyeleri Cumhuriyet Halk Partisi'ne veriyorum ve size diyorum ki tüm muhalefet demokrasi altında birleşin ve bu köhnemiş düzeni artık değiştirin.
Görevi aldıkları tarihten bugüne neredeyse yarısı bitmek üzereyken başaramamış ve umut besleyemediği, ümitlenemediği bir hükümetin yerine artık kesinlikle başka bir hükümetin, taze bir zihnin, taze bir aklın ve aynı zamanda yeni kadroların, bu ülkenin daha geniş hatlarından faydalanan bir metodun, sistemin devreye girmesini istiyor.
Bu bağlamda vatandaş artık diyor ki 2023 sonuçları Türkiye için geçerli ve sürekli olabilecek sonuçlar değildir. Ayrıca Ya yönetilemiyoruz diyoruz.
İktidardaki Cumhur İttifakı'nın özellikle Cumhuriyet Halk Partisi'ne atılmakta olan bu adıma karşı tepkisel bir dizi önlem almakta olduğunu, özellikle aday üzerine yoğunlaşan çeşitli hukuki sorunlar ortaya çıkarmak ve onların altında ezilmesini sağlamak falan gibi bir strateji izliyor.
Nisan ayı geldiğinde biliyor musunuz bir günde iki duruşmaya katılacak.
Her gün yeni operasyonlara uyanıyoruz.
Toplumu korkutmak, sindirmek ve susturmak istiyorlar.
Bakın şurada bir enteresan bir durum var. İmamoğlu ilkokulu 78'de başlıyor, 83'te bitiriyor.
Sabahleyin 5'te 6'da telefonum çaldığında ben acaba yine ne acayip şeyler oldu memlekette diyerek uyanıyorum.
Senin evlatlarını bile bu muamelelerden kurtarmak için seni yöneten aklı bu milletin zihninden söküp atacağız.
İşte Ekrem İmamoğlu'nun yaşadığı tam olarak budur. 25 yıl hapis cezasıyla yargılanıyor. Bir gün diplomasına, öbür gün diyebilirler ki ya senin baban aslında imam değil, soyadın niye İmamoğlu diye soruşturma açabilecek hale gelmişler.
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun diplomasının iptal edildiğine ilişkin.
Neden bugün aday oldum? Çünkü bugünkü iktidarın yönetemediği sistemi artık bu ülkenin başına bela olan bir sisteme dönüştüğü bir dönemin belki de en çok tahribata uğrattığı, saldırıya uğrayan kişisi benim. Bu belki de lafı da fazla yani.
Muhalefet partisinin adayını engellemek amacıyla hukuku kullanmak demokraside kabul edilemeyecek bir uygulamadır.
Onlara göre bir savaş hali. Halbuki bize göre bir gerçekten Türkiye'nin, Türkiye Cumhuriyeti'nin huzura kavuşma hali diyebiliriz. Çünkü insanların huzura ihtiyacı var ve insanların normalleşmeye ihtiyacı var.
Saldırı odağı haline gelen biz ve bizim partimizin kesinlikle bir adım atması gerekiyor.
Peki 2023'ü kazanamadı, bugün neyi değiştirecek? Yeni bir aday, yeni bir heyecan, yeni bir enerji. Adayın geç belirlenmesi değil, ön seçimle adayın erken belirlenmesi.
Sandıklar ve sandık görevlileri. Buradaki full güvenliği sağlamam lazım. 2, program. Artık yalnızca bir parti programı değil, aynı zamanda bir hükümet programı. 3, Cumhurbaşkanlığında yarıştıracağım aday kim? Erdoğan'ı iki kişi önerdi. Birisi İbrahim Tatlıses, bir diğeri de Devlet Bahçeli. Geçmişte olduğu gibi bir gün CHP'nin genel başkanı çıksın ve adayımız bu mu desin? Ya değilse biz bunu toplumsallaştıran, demokratikleştiren yeni yöntemlerin peşine mi düşelim?
Onun için bugün ön seçim yapılıyor ve ön seçim bir devrimdir. 1.600.000'e yakın üyesine giderek, ayağına sandığı getirerek diyor ki senin kararınla adayımı belirleyeceğim.
Yani bu rejim sorunumuz var bizim.
Lider sorunumuz kişi sorunumuz değil. Kimi getirirseniz getirin bu sorun. Bizim bu rejimle devam etme şansımız yok. Devam ettiğimiz takdirde ya Haiti'ye ya Afganistan'a benzeyeceğiz. Demokrasiden yana mısınız, değil misiniz?
İlk ön seçimde aday adayı olmak istediğinde zaten kendisi ifade etmişti. Türkiye'nin parlamenter sisteme geçmesinin bir adımıdır benim adaylığım demişti. İki, kuvvetler ayrılığı. Türkiye'de güçler ayrılığının tesis edilmesinin önemli bir adımıdır. Üç, denge denetleme sisteminin hayata geçirileceği bir adımdır demişti.
Aile içinde zaman zaman size muhalefet olduğunu biliyorum. Hadi gelin şu konuyu konuşalım. Burada yanlış yaptı babanız gibi bir sohbet oluyor mu?
Ekrem o yönde çok şanslı. Her siyasetçinin arkada gören bir gözünün olması gerekiyor. Bu kişiyi hem yoruyor aynı zamanda ama hem de ona farklı pencereler açmaya da fayda sağlıyor. Dolayısıyla biz bir sürü şeyi evde konuşuyoruz. Hatta çok eleştirdiğim için bazen kendi kendime bile kızıyor oluyorum. Kızarken kendimi buluyorum.
Yani şöyle, sonuçta bir faydası olduğunu biliyorum yani. Ona dayanmam lazım, ona tahammül etmem lazım.
Evet ama işte orada eleştiriye açık olduğunu gösteriyor bu da.
Doğru, hani eleştirinin dozu yüksek. Bazen <laughs> harbi hırpalıyorsunuz yani. Hani o dozu yüksek, öyle herkes kaldıramaz o eleştiriyi. Ama onun üstüne acımasız bir şekilde bunu sana söylemeleri aslında büyük bir şans. Orada seni hep tolere eden ya da böyle bir ne diyeyim idare eden durumu olsalar belki ben bu kadar tedbirli, bu kadar dayanıklı olamazdım diye düşünüyorum.
Bence çok merhametli bir insan. İnsana değer veren bir insan ve sokaktaki insanlarla iç içe olmayı seven bir insan.
Pazardan, insanların evinden, vatandaşın yanından asla ayrılmayan, vatandaşın derdini gerçekten kendine dert edinerek, kendi istikbaline göz ardı ederek vatandaş için hala daha çabalayan, mücadeleden vazgeçmeyen bir karakter.
Acaba bir içsel korku yaşıyor ve bunu gizlemeye mi çalışıyor? Bazen gözlerinde o hüznü görürsünüz ama o çok nadirdir, o şu demektir. Ya bu memleket bunlara layık değil demektir.
Bir Karadenizli'nin avantajlığıyla gülüp geçmeyi hep bilebilmiştir. Ya bakalım biz işimize, milleti arkamıza alalım, gerisinin önemi yok demeyi bilmiştir.
Bir kelimeyle tanımlayın derseniz ortak akıl. Herhangi bir karar alacağı zaman o kararı çeşitli masalar kurarak o alanda uzman kişilere, o alanda liyakatlı kişilere mutlaka danışarak ortak bir aklı ortaya çıkartıyor. Ve kapsayıcı bir lider.
Herhangi bir ortamda kendisini dinlemek isteyen vatandaş o gözünün içindeki bakışla fark ettiği anlar vardır.
Biraz heyecanlıyım, kabul etmem lazım. Ve inşallah içimdeki heyecan hiçbir gün eksilmesin istiyorum.
Ben Ekrem Başkan'ı ilk tanıdığımda o Beylikdüzü ilçe başkanıydı. Ben Cumhuriyet Halk Partisi'nin yerel yönetimlerden sorumlu genel başkan yardımcısıydım. Ve Ekrem İmamoğlu tıpkı bugün olduğu gibi o günde Cumhuriyet Halk Partilileri konsolide etmekle kalmıyor, kendisi gibi düşünmeyen insanların da gönlünü kazanabiliyordu. Sonra 2013'ün sonbaharında geldi genel merkeze ve bana dedi ki Beylikdüzü Belediye Başkanı olmaya yönelik bir tahayyülüm var, ne dersiniz? Anket şeyi gösteriyor, rasyonel kararı gösteriyor. Dolayısıyla adayımızın siz olmanız konusunda ben bir tereddüt görmüyorum. Parti meclisinin ve MYK'nın da benzer düşüneceği konusunda tereddütüm yok. Dedi ki başkanım çok teşekkür ederim güveniniz için ama ben ön seçim istiyorum dedi. Neden dedim ön seçim istiyorsunuz? Dedi ki ben çünkü seçilerek buraya aday olmak istiyorum.
Tabandan, yani örgütün tabanından yetişmiş bir siyasetçi. İlçe başkanlığımızı yapmış, ilçe belediye başkanlığımızı yapmış. Sosyal demokrat halkçı belediyeciliğin Türkiye'deki ve dünyadaki en önemli örneklerinden birini İstanbul'da sergilemiş bir belediye başkanı, bir partili.
Hani vatanını en çok seven görevini en iyi yapandır demiş ya Atatürk. Ben vatanımı çok seviyorum. Görevimi en iyi yapmaya gayret ediyorum. Ailemi çok seviyorum. Görevini, sorumluluğunu en iyi yerine getirmek isteyen baba olmaya gayret ediyorum. Daha önce de baba değildim, evlat olmaya gayret ediyordum kocaman ailem için. Şehrimi çok seviyorum. İstanbul için elimden geleni yapıyorum ve en iyi görevini en iyi yapan olmak istiyorum. Ben Cumhuriyet Halk Partili şöyle tarifleyebilir beni. Görevini en iyi yapmaya talip Cumhuriyet Halk Partili. Peki ben bunu ispat etmiş miyim? Aslında bir nebze etmişim. Bugünkü iktidara karşı 4 tane seçim kazanmış ve yüksek oranda kazanmış. O seçim kampanyalarını bütün vatandaşıyla, partilileriyle bir arada takım gibi, aile gibi çalışmaya sevk etmiş. Sandıklarında en ufak fire vermemiş, hakkını sonuna kadar aramış, kimsenin hakkını yememiş ama hakkını da yedirmemiş bir ahlakla başarılar elde etmiş bir kişi olarak ben çok iyi bir Cumhuriyet Halk Partiliyim.
Şu an size her gün yeni bir soruşturma açılıyor. Siz bununla bireysel olarak nasıl baş ediyorsunuz?
Çok kızıyorum ama bir o kadar sakinim. Yani çok üzülüyorum ama bir o kadar değil, daha fazlası umutluyum. Onun için hepsinin geçeceği yöntemi, yol haritasını, metodu da biliyorum. Nasıl? Milletimiz. Yani bugünkü insanlar, ben hep onları şu kadarcık tarifliyorum. Bir avuç insan diyorum. Bir avuç insanın hamlelerinin karşısında 86 milyon insan dimdik. Temel değerlerini koruduğu anda bunlar böyle üfleyip yok edeceğiniz, uzaklaştıracağınız duygular. O bakımdan bu rahatlık var içimde. Taşıyorum bu rahatlığı. İnsanlara da bunu aktarmaya gayret ediyorum, devam ediyorum.
Lider kuşkusuz önemlidir ama bu mesele bir kadro meselesidir. Bu parti Nisan ve Mayıs aylarında program kurultayını yapacak. En son 2007-2008'de biz programımızı yazmıştık. Ondan bu yana dünya 5 kere değişti. Dolayısıyla bu program kurultayı aynı zamanda bir hükümet programını da oluşturacak.
Yani Türkiye'nin dış politikadan ekonomiye, demokrasiden hukukun üstünlüğüne, kadın haklarından çevre haklarına, sokak canlıların haklarından temel insan haklarına kadar birçok noktada Türkiye'nin sorunlarını tespit edip ortaya çıkartıp ve bu sorunların çözümlerine yönelik çok hızlı adımlar atacağına yürekten inanıyorum.
En önemlisi ötekinin olmadığı, toplumsal her kesimin kendini birinci sınıf vatandaş hissettiği, Mardin'de tanıştığım Rojda'yla, Yozgat'ta tanıştığım Ahmet'in, İstanbul'daki Yaren'in eşit yaşadığı, onlara devlet tarafından eşit fırsatların sunulduğu bir iktidar olacak.
Yani mesele şuradan geçiyor. Bu memleketin liyakatli, ahlaklı ve kendisini bir sorumluluk bilinciyle ülkesine hizmet etme noktasında bir kararla adamış bu milletin evlatlarına işleri emanet etmekten geçiyor.
Şimdi belediye başkanı seçilince ister istemez aile ilişkileriniz olumlu ya da olumsuz etkileniyor. Cumhurbaşkanı seçilince aile ilişkileriniz nasıl etkilenecek sizce?
Yani etkilenmez dersek yalan olur. Ama bu ülkede farklı bir dönemin, farklı bir Türkiye'nin, ki Türkiye'nin değişmek zorunda olduğunu her yerde ifade ediyorum. Onun için Cumhuriyet Halk Partisi değişirse Türkiye değişir demiştim 2 yıl önce. O bakımdan bugün de baktığım perspektiften öyle bir değişimin olduğu yerde biz İstediğimiz o küçük ailemiz içindeki mutlu anları çok dar yaşasak da bu ülkenin bütününde ailece çok güzel anları oluşturabileceğimizi ve yaşayabileceğimizi düşünüyorum. Yani kolaylıkla biz Dilek'le evimizde yaşadığımız bir mutluluğu Ankara'nın bir kasabasına da taşıyabiliriz. Bir gezide ne bileyim Rize'nin Güneysu ilçesine bile taşıyabiliriz yani.
Ondan sonra galiba oraya
Her yerde aşk var. Ne diyelim? <laughs> Aşk her yerde.
Son soru.
Ben ona bak şimdi diyor hak yeme hakkını da yadırma. Tavsiyem odur. Hak yeme hakkını da yadırma.
Yani kurtarıcı demek yanlış olur. Tek kişi olur bir şey değil. Halkın kurtarıcı olması lazım. Ha, bunu önderlik yapabilir mi? Yapacağına inanıyorum. Çünkü dedim ya, çocukluğundan beri ki Ekrem'i tanıyorum. Bir endişem yok o konuda.
Bu ülke Türkiye Cumhuriyeti devletini kurduğu gün nasıl bir ülke küllerinden doğar, nasıl bir ülke demokrasiyi daha insanlar ağzına almazken bütün dünyaya ilham kaynağı olarak kurulmuş bir devlet üzerinden anlatır, Cumhuriyeti anlatır. Mustafa Kemal Atatürk ve arkadaşlarıyla beraber başarmıştı. Ve o günün koşullarında başarmıştı.
1 milyon 600 bin üyemiz var. Ben o üyelerin her birinin bu memleketin geleceği konusunda siyasetçilerden çok daha önde bir kaygı sahibi, bir inanç sahibi olduğunu biliyorum. Lütfen gevşemeyelim. Çünkü Türkiye gevşemeye müsait bir memleket değil.
En güçlü millettir. Millet değiştirir. Millet nasıl yönetilmek istediğini en iyi o bilir. Biz milletimize güveniyoruz.
Türkiye'nin ilk Cumhurbaşkanı adayı ön seçimine ben de oy kullandım ve önümüzdeki genel seçim seçeceğimiz Cumhurbaşkanını ben belirledim demek için sandığa gelmelerini istiyorum.
Bu topraklarda herkesin huzur içerisinde, barış içerisinde, kardeşlik içerisinde yaşayacağı bir ülkeye hakim kılacağız.
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun gözaltına alınması.
Güçlü yoldaşlığımızın önemli bir başlangıcı olacak.
Elbette halkımıza şunu söyleyebilirim. Bütün bu zorluklara rağmen, bütün bu sıkıntılara rağmen, çektirilen ızdıraplara, bütün kötülüklere rağmen umudunuzu asla yitirmeyin. 21. yüzyılın en hızlı giden trenine çok acilen hak ettiğimiz konumda oturmamız gerekiyor. Tarihi dönemde biz bunu başarabildiğimiz takdirde bu önümüzdeki genel seçimde bu ülkenin ikinci yüzyılında yeni bir dönemin adımını attığımız takdirde gerçekten bu yüzyıl Türkiye'nin çok güçlü bir yüzyıl olacak. Bu umutla yola çıkıyoruz ve milletimizi bizi desteklemeye davet ediyoruz.
Asla duramaz. Kurtuluş yok tek başına. Haydi herkes görev başına. İnançla, sevinçle, azimle 23 Mart'ta sandık başına. Yolumuz açık olsun. Cumhuriyet Halk Partisi başaracak, Türkiye kazanacak. Sağ olun, var olun.